Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bugün video çekeceğim. elli aboneye kadar. En fazla ee, elli aboneye kadar yapın. Lütfen elli aboneye ulaşalım. Ee, iki yıldır yokum. Bunu bilin. Şu an yüzümü göstermeyeceğim. Bilmiyorum ne zaman göstereceğimi bilmiyorum. Boşver. Ee, normalde iki yıl geçmedi. Çünkü ee, neden onu söylemeyeceğim. Normalde e, altı yaşındayım. E, oraya bir yere ben yazmışım. Onu işte bilmiyorum e, da benim arkadaşım oldu şimdi. O zamanlarda yoktu iki yıl öncesinde. E, şimdi Ayaz dedi ki e, bana hesap aç. E, ben de ben YouTuber'dım ya. E, ben videomu gösterdim iki yıl öncesinden. Bana da çek dedi. Çekti, çek, e, çekmeye çalıştım. Normalde bilmiyordum. E, bilmediğim için de biraz denedim. E, artı art, yuvarlağın içinde artı şeyi olduğunu gördüm. Orada artık ne yaptıysam e, öyle öyle yaptım. O hala aklımda. Yani inşallah yaparım birkaç gün. Okullar açıldı, kötü oldu onu diyeyim. Yani bugünlerde video çekiyorsam. Yani size de iyi görüşürüz. Abone olun. Onu diyeyim.